Semud kavminin yaşadığı yerdir. Allah'ın birliği anlatılıyor. 16. sure Nahl suresi. Nahl bal arısı demektir. 80. ayette geçen En-Nahl'dan almıştır adını. Allah'ın varlığı ve birliği anlatılmaktadır. 17. suremiz İsra suresi. Adını İsra olayından almıştır. Geceleyin yürümek demektir. Diğer adı Beni İsrail suresidir. 18. sure Kehf suresi. Kehf mağara anlamına gelmektedir. Hazreti Musa ve Hazreti Zülkarneyn anlatılır Kehf suresinde. 19. suremiz Meryem suresi. Meryem suresi Hazreti Meryem'in Hazreti İsa'yı nasıl dünyaya getirdiği anlatıldığı için bu adı almıştır. Bazı peygamber kıssaları içermektedir Meryem suresi. 20. suremiz Taha suresi. Peygamberimizin görevlerini mutlaka güzel şekilde yapacağı anlatılmaktadır. Sallallahu aleyhi ve sellem. 21. suremiz Enbiya suresi. Enbiya peygamberler demektir. Surede peygamberlerden söz edilmektedir. 22. suremiz Hac suresi. Hac ibadetinden bahsedildiği için bu adı almıştır. Kıyamet gününün dehşeti anlatılır. 23. sure Mü'minun suresi. Müminler demektir. Müminlerin zafere ulaşacakları anlatılır bu surede. 24. sure Nur suresi. Surede bireysel ve toplumsal hayat ile ilgili çeşitli hükümler ve prensipler ele alınmıştır. 25. suremiz Furkan suresi. Hak ile batılı ayıran demektir. Geçmiş ümmetlerin hayatları anlatılır. 26. sure Şuara suresi. Şuara şairler demektir. Kur'an'ın vahiy eseri olduğu vurgulanmaktadır. 27. sure Neml suresi karınca demektir. Müminlerin kurtuluşa ereceği anlatılmaktadır. Ve 28. suremize geçelim artık. Kasas suresi kıssalar demektir. Surede Hazreti Musa'nın çocukluğu anlatılmaktadır. Sıradaki suremiz olan Ankebut suresi örümcek demektir. İbretli kıssalar içermektedir. Ve son suremiz 30. sure Rum suresi. Rum ve Rumlar demektir. Surede kıyametten bahsedilmektedir. Videomuzun sonuna geldik.